Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Blackpink ve birçok ünlü tarafından yapılan yardım derneği, oradaki Blink'lerin Blackpink'in şarkısını hep birlikte bağırarak söylemesiyle konser alanına dönüştü ve Blackpink yoğun istek üzerine dans edip şarkı söyledi. O videoyu izleyelim.
Merci, bonne nuit tout le monde.
Straight to your dome like. 원한다면 focus. 감당 못해 and you know this.
이미 퍼져버린 shot that potion. 네 눈앞은 핑크빛 ocean.
Come give me all the smoke, don't need boy, like I'm so rock and roll.
Come and give me a smoke that yourself I just stop, drop.
I bring the pain.
Gerçekten bu sektörde konser bile olmasa herhangi bir yeri konser alanına çevirecek tek grup Blackpink. Ve çok da tatlı kalpliler. Konserden elde ettikleri gelirleri yardım derneğine bağışlamışlar. Ve ayrıca Lisa'nın da Türkiye depremine 30 milyon won bağışladığı ama bunun gizli kalmasını istediği söylendi. Fakat bu bir şekilde yayılmış. İyi ki de yayılmış. Gurur duyuyorum Lisa'yla. Peki sizler konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.